Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapıyorum. Karşınızdayım. Ee, güzel günler diliyorum, kısmetli, nasipli günleriniz olsun inşallah. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Rica ediyorum, beni aramanıza gerek yok, aramayın. Mutlaka bilgi verilecektir. Ee, dün halen ara-, arandım arkadaşlar. O yüzden bunu tekrar tekrar söylüyorum. Çok affedersiniz, belki sıkılıyorsunuz ama söylemek zorundayım. Ee, ben meşgulüm, müsait olamıyorum. O yüzden bilgi vereceklerdir size. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler gelsin, güzellikler olsun hayatınızda. Evet, öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Şöyle bir bakalım, neyse haliniz çıksın faliniz. Damla damla bir sürü gözyaşı içinize akıtıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylere üzülüyorsunuz. Mutlaka vardır hayata dair. Ama ilişkiler, evlilikler, evlilik, ilişkiyle alakalı sıkıntı daha bir büyük diye gö- e, gösteriyor fincanınızın içi. Çünkü yüzük var, yüzüğün altında gözyaşı akıyor arkadaşlar. O yüzden söylüyorum. Şöyle gösterebilir miyim acaba ışıktan? Şöyle söyleyeceğim. Bakın içinize doğru akan bir gözyaşı var burada. Ve burada bir halka da böyle aşağıya doğru uzadı. Yüzük de o, yüzük olarak görüyorum. İki kişi arasında iletişimde bir sıkıntı var. Bakın iki kişi karşılıklı. Ee, bu yüzden söyledim. Ve yakanızda bir çiçek var arkadaşlar. Çiçek yakanızda olması yeni işlere atılmayı gösterir. Fark edilmeyi gösterir. Beni fark edin. Ben buradayım. Ben de bir şeyler yapabiliyorum. Benim de fikrim var demek gibi böyle bir yakanızda bir çiçek var. Bu da güzelliklere doğru gideceğinizi, hayatınıza güzelliklerin geleceğini anlatıyor bize. Böyle bir fanusun içerisinde tek başına kalmış, kendimi yalnız hissediyorum. Hiçbir şey, hiçbir şeyle alakam yok. Kendimi mutsuz hissediyorum diyebilirsiniz bu aralar. Özellikle Mayıs'ın on dördü on beşi sizin için çok çok daha e, hareketli, daha böyle nasıl diyeyim enerjinizin değiştiği gün olarak gösteriyor arkadaşlar. Rabbim güzellikler yaşatsın. Böyle kendinizi böyle bir kitlemeyin. Bir şeyler e, yapmaya çalışın. Bir şeylerle uğraşmaya çalışın. Özellikle adınızda Giresun'un G'si, Yozgat'ın Y'si, Çanakkale'nin Ç'si ya da C'si, Kastamonu'nun K'sı, Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise sevgili dostlarım, hani Dört ayak üzerine düşmek deriz ya biz. İki ayak üzerine düşmek tabii ki <laughs> sakıncalı olur. Ama dört ayak üzerine düşünce inşallah böyle bir güzelce tutunursunuz yere diye düşünüyorum. Güzel şeyler, yatırımlar yapabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Belki çoktan beri C V'leri dağıttınız. Bekliyorsunuz, cevap gelmedi. Böyle bir cevabın gelmesiyle birlikte harekete geçebilirsiniz. Ve burada bir sürü insanın arkanızda eleştiri yapar gibi böyle bir e, el kol hareketi yapıyorlar sanki, bir şey anlatır gibi, konuşur gibi. Burada konuştukları tabii belli değil ama hepsinin eli kolu farklı bir şekilde çıkmış. Çok fazla eleştirel yorumlar alabilirsiniz bu ara. Lütfen sinirlenmeyin, birazcık daha sabırlı olun, yapacak bir şey yok. Bir de adım atıyorsunuz. Adımlarınız, ayakları, adımlarınızın mesafesi çok fazla arkadaşlar. Koşar adım gibi diyelim biz buna. Koşar adım gibi bir yere gidebilirsiniz, çağrılabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ee, Allah'ın izniyle inşallah gideceğiniz yerde nasibinizi alırsınız. Çünkü önünüze devenin çıkmış olması da bize bunu gösteriyor. Nasibinizi alacağınızı gösteriyor bize. Evet. Küçük küçük bir sürü kurtçuk çıkmış arkadaşlar. Zararlı süne gibi diyelim biz buna. Ee, yanlış insanlardan yanlış hareketler görebilirsiniz. Tepki gösterebilirsiniz. Ee, kendinizi savunabilirsiniz. Ay yıldızın çıkması devlet kapısında olacak işlerinizde bir aydınlık, ferahlama yaşarsınız. Özellikle kırklı ve ellili yaşlarda iseniz arkadaşlar, devletle olacak işlerinizde daha da böyle bir şanslısınız. Onu söyleyeyim. Evet. Ve burada kulaklarınıza kulaklık takmışsınız. Ben hiçbir şeyi duymak istemiyorum. Sadece duymak istediğim benim kulağımda şu anda dinliyorum zaten. Ben yapacağımı yapacağım biliyorum. Biraz hani nasıl diyeyim, kafanızın dikine gitmek gibi mi düşünüyorum? Ben öyle düşünüyorum şahsen. Bir şeyleri de dinlemek lazım arkadaşlar. İstişarede bulunmak, bilir kişiyle konuşmak. Herkesin kendine göre bir bilgisi, görgüsü olur. Bir büyüğünüze danışmak, bir işe girişirken şöyle bir istişarede bulunmak, öngörünüzün olması gerekiyor. Balıklama her şeye de atlamıyoruz bu aralar özellikle e, sevgili dostlarım. Ve burada e, şöyle göz, gözleriniz çıkmış, göz bebeğinizin içinde iki tane kişi var. Belki iki tane evladınız var göz bebeğiniz gibi. Onlarla ilişkilerde bir sıkıntı olmuş olabilir. Onlarla ilgili kaygılarınız olabilir. İşte burada gözünüzde böyle büyüttüğünüz olayların küçüldüğünü göreceksiniz. Çok büyütüyorsunuz sıkıntıları. Mümkün olduğunca böyle bir büyütüyorsunuz. Yapmayın şunu. Gözünüzde sıkıntıları da küçülterek yok edip gideceğiz inşallah. Herkesin dağına göre karı var arkadaşlar. Önce sağlık, sonra da varlık versin Rabbim. Önce sağlık arkadaşlar. Ve burada dört rakamının çıkmış olması masa başı işiniz olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eğer böyle bir iş düşünüyorsanız işle alakalı bir masa sahibi, kürsü sahibi olabilirsiniz. Dedik ya dört dörtlük dört ayak üzerine düşeceksiniz. Bunu da anlatıyor olabilir yine. İnşallah kararlarınız, alacağınız kararlarla birlikte şanslı bir döneme geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Sizden rica ediyorum. Ben de emeklerimin karşılığını almış olurum. Sayenizde yüz elli sekiz bin olurum bir iki güne kadar. Ee, sizin sayenizde hızlı bir şekilde büyüyor, büyüyoruz. Evet. Şöyle duruyorsunuz, arkanızda kanatlarınız, harikasınız, melek gibi. Melek şeklinde çıkmışsınız. Benim masamın üzerindeki melek gibi arkada kanatlarınız çıkmış arkadaşlar. Herkese iyi davranmak sanki sizin görevinizmiş gibi, asli görevinizmiş gibi. Herkese iyilik yapıyorsunuz. İyilik yaptım da hani e, ne oldu, iyiliğimin karşılığını göremedim, iyilikten maraz olur e, denir ya. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. İyiliğinizin karşılığını göreceksiniz. Nasibinizin, kısmetinizin geldiğini göreceksiniz. Özellikle e, kendinize yettiğiniz gibi bir de üç kişi var yanınızda. Onlara bile yeteceksiniz. Aileniz olabilir, destek olmak zorunda olabilirsiniz. Çocuklarınız olabilir. E, bunu gösteriyor. Ve burada bir sol anahtarının olması da keyifli bir döneme geçişi gösteriyor bize. Keyifli, eğlenceli ya da müzikle ilgilenen birisi varsa çok başarılı olacak. Önünü kapatmayın. Şöyle bir açın bakalım e, gençlerin. E, güzel bir durum var burada. Kalabalık bir ormanda yürümeniz, yani ağaçların kalabalık olduğu, <laughs> yanlış anlamayın. Ağaçlar çok fazla. Kalabalık olması, çok fazla olması ağaçların, muradıma ereceğim der gibisiniz. Kendinizi gölgeye çekmiş olmanız da e, yakıcı olaylardan, canımı acıtan olaylardan kendimi koruma altına alıyorum der gibisiniz. Çok güzel. Ve burada bir yengeç çıkmış arkadaşlar. Yengeç yan yan kaçar. Ee, sizden sanki böyle yan yan kaçan sinsi birinden bahsediyor. Sinsi birinden rahatsızlık duyuyorsanız siz yan yan kaçın bence. E, Yengeç burcuyla alakalı bir problem yaşayabilirsiniz ilişkilerinizde. E, onu gösteriyor. Bir de bir yola gideceksiniz. Uzunca bir yolunuz var. Allah hayırlı yolculuklar versin. Onu gösteriyor. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün bize? Evet. Şöyle bir bakalım. Kartlarımız çok kaygan arkadaşlar. Bu kartlar yeni aslında. O yüzden herhalde e, elimde kavrayamıyorum sıkıca. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün bize?
Bana ait olan bir şeylere sahip çıkmam gerekiyor, farkındayım. Ben bunu anladım diyebilirsiniz. Bakın, bir şeyleri çok gevşek bırakıyorsunuz. Birilerinin eline duygularınızı vermeyin, paranızı vermeyin, malınızı vermeyin, eşinizi, çocuğunuzu teslim etmeyin. Bir şeyleri sahip çıkın, şöyle sıkıca tutunmak vardır ya. Ve burada, ve burada nerede sevgide pinti, parada pinti insan varsa benim karşıma çıkıyor diyorsunuz. Ben mücadelemi çoktan beri veriyorum. Bir dağa tırmanmak kadar zordu bu mücadele. İşinizle alakalı olur, ailevi meseleler olur. Fakat ben boşa mı emek verdim? Ben boşa mı hayal kurdum? Boşa giden emeklerim diyebilirsiniz. Ama yine de bu kadar sıkıntı ve stresin içinde hayallerinize tutunmak vardır ya. Hayallerinize tutunacaksınız arkadaşlar. İnşallah tutunduğunuz hayaliniz size bir yolculuk, hayat yolculuğu, yeni bir hayat yolculuğu sunacak. Ve burada diyorsunuz ki ben birileri hakkında bir şeyler biliyorum aslında. Biliyorum da söylemiyorum, yutuyorum. Kan kussam da kızılcık şerbeti içtim diyorum. Ne yapalım? Bazen geçinmek için susmak, görmezden gelmek gerekir ya. Aynı böyle bir şey. Bir mirasın başında, bir paranın başında, birinden kalacak bir malın üstünde birilerinin e, birbirlerini yemesi arkadaşlar. Miras bırakılsa mı bırakılmasa mı bilemiyorum ama bir yerden kalan bir miktar paranın üzerinde herkesin hak iddia etmesi, böyle çekişmeli bir duruma geçiş var. Çekişmeli bir durum var burada. Ve burada diyorsunuz ki siz iki taraftan da beni sıkıştırsanız da ben yapacağımı yaparım. Hiç önemli değil. Ben içimdeki ateşi biliyorum, bana yaşattıklarınızı biliyorum, hiç önemli değil. Ve burada artık hasat zamanı geldi. Bir şeyleri toparlayacaksınız. Ve sizin söylemleriniz beni o kadar rahatsız etti ki sanki ateşle dans eder gibi sizinle uğraşıyorum ben. Ama siz kaçak dövüşüyorsunuz, minder dışında dövüşüyorsunuz, gelip benimle yüz yüze konuşmuyorsunuz diyebilirsiniz. Fakat burada arkadaşlar e, balıkların cirit atması ortada. Nasibinizi, rızkınızı alırsınız. Su enerjisi zaten güzel. Kupalar duyguları gösterir. Duygularını açacak birisi olabilir size karşı. Eğer bekar iseniz onu söyleyeyim. Ve burada diyorsunuz ki insanların gerçek yüzünü bilemiyorum. Seçenekler var önümde. Seçmek zorundayım, farkındayım. Hangisi bana iyi gelir? Hangi iş bana iyi gelir? Hangi kişi bana iyi gelir? Bir türlü karar veremiyorum. Ama burada atın çıkması, sonsuzluk işaretinin çıkması, kaderin değişmesi, hepsi arka arkaya arkadaşlar. Bazı şeyleri sonsuza kadar elde edecek mutluluğa gark olacaksınız. Birazcık daha sabredin çünkü değişim dönemindesiniz. Siz alacağınız kararlarla birlikte hayatınızı değiştirebilecek kadar da güçlü ve mantıklısınız bu aralar özellikle arkadaşlar. Ve burada gelecek bir haberle birlikte ayaklarınızın yerden kesilmesi, böyle bir kelebek gibi uçmanız, havalanmanız, havalara girmeniz, bir havaya giriyorsunuz arkadaşlar.
İnşallah muradınıza ereceksiniz. Böyle bir çiçekli bir arazide ağaçların olması mutluluğa gark olacaksınız. Onu gösteriyor. Dileklerinizin, niyetlerinizin kabul olacağını gösteriyor. Ve burada önemli kağıtlara önemli imzalar atabilirsiniz. Bakın nikah da bir akittir aslında. Bir sözleşme yapılabilir, anlaşma yapılabilir, iş anlaşması yapabilirsiniz. Böyle bir elma, elma ağaçları var. Kırmızı elmalar, kızıl elmalar artık olgunlaştı. Yeme zamanı, elmayı yiyebilirsin anlamında düşünün lütfen. Nasibini, rızkını alacak, nasibinizi, rızkınızı alacaksınız. Aşık olmak, sevgiyi bulmak, bu konular gündemde olabilir. İnşallah sevdiğinizi alırsınız, kucaklarsınız. Ve burada sürpriz bir olay var. Sürpriz bir olayın da kutlaması var arkadaşlar. Birdenbire alacağınız bir haberle birlikte ailece ya da arkadaş çevrenizde bir kutlama yapabilirsiniz. Ve ben bir makinenin başındayım, çıkrığın başındayım, işlem yapıyorum, emekçiyim ben, elimin emeğini yiyorum. Alnımın teriyle ekmeğimi kazanıyorum, yoruluyorum. Yıllardır aynı kaderi yaşıyorum. Kaderin değişmesi gibi düşünün arkadaşlar. Birileri hayatınızın çarkıyla oynamış olabilir, çomak sokmuş olabilir. Siz ne yaparsanız yapın ben ilerleyeceğim diyorsunuz. Ben hayatım boyunca nasibimi, kısmetimi sanki zorla elde ediyorum. Hiç böyle bir kolaylıkla hayatımı elde etmedim diyebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, İnşallah burada içinizi yakan olayların şöyle bir serinleyeceğini, hayatınızdan bazı şeylerin çıkıp gideceğini onu gösteriyor arkadaşlar. Rabbimin izniyle tabii ki onu gösteriyor. Şöyle bir de şöyle bir de bakalım. Evet. Şöyle bir de bakalım. Yangın yeri gibi bir yer var arkadaşlar. Evinizde mi mutlu değilsiniz, iş yerinizde mi mutlu değilsiniz, nerede sıkılıyorsunuz? Bir yerde bir sıkıntı var, bir kitleniyorsunuz sanki. Ve çok fazla korumacı olabilirsiniz. Belki bir anne olabilirsiniz ya da anneniz, bekarsınız. Anneniz çok fazla korumacı ya da dominant, kuralcı biriydi. Bunların sıkıntısını yaşamış olabilirsiniz. Ve burada diyorsunuz ki ben artık yolumu bulacak lambayı, ışığı buldum. Elinize bir fırsat geçecek arkadaşlar. Bu fırsatla birlikte ileriye doğru tam gaz gidebilirsiniz. Sadece gözleri açın. Elinizde asanız da var, tutunacak her şey var. Yeni bir yolda ilerleyeceksiniz Allah'ın izniyle. Yaptığım hataları yapmamak üzere kendime söz verdim. İlerleyeceğim, ilerleyeceğim. Ben farkındayım her şeyin. İlerleyeceğimi görebiliyorum. Niyetim güzel, kalbim güzel der gibi böyle bir ilerleyeceksiniz. Önünüze paralar geliyor, tılsımlar var arkadaşlar. Para kazanacaksınız. Kazanımlardan bahsediyor. İnşallah yapacağınız işler sizi mutlu etsin, nasibinizi, rızkınızı versin.
Ve burada yeni tomurcuk açan dallar var arkadaşlar. Yapraklar oluşmuş, tomurcuklar var. Tomurcuklar da para. Yeni daha oluşacak işleriniz var. Acele etmeyin. Tabii ki sabrınız kalmamış olabilir ama siz güçlü bir karaktersiniz. Siz dünyanızı kendiniz yönetirsiniz. Yönetimi başkasına vermezsiniz diye düşünüyorum. Ve burada da diyorsunuz ki ceylan çıkmış, ceylan nasiptir, kısmettir, güzelliktir. Kendinizde bir güzelleşmedir, ruhunuzda bir güzelleşmedir. Bir de yavrusu var yanında arkadaşlar. Ruhunuz ve bedeniniz güzelleşecek, iyileşecek. Onu gösteriyor. Ve burada diyorsunuz ki ben kök salıyorum artık. Toprağa kök salıyorum. Yuva kurmak, düzen kurmak, evlilik yapmak, hayatınızda şöyle bir dönüm noktası diyelim biz artık arkadaşlar bu işe. Dönüm noktası yani. Çam ağacı gibi muradımı alacağım. Artık kopardığınız yerlerden bütünlüğü sağlayarak, sağlamlaşarak ilerleyeceğim der gibisiniz. Ve burada bir koruma altındasınız sanki Rabbimin izniyle tabii ki. İnat ettiğiniz her konuyu başarırsınız arkadaşlar. İnatçı da bir tavrınız var. Yani ben bir şeye baş koydum mu ya yapacağım ya yapacağım der gibisiniz burada. Onu gösteriyor. Baş koyduğunuz ne varsa, niyetinize ne koyduysanız, genelde paralardan bahsediyor, işten bahsediyor arkadaşlar. İş e, stresiniz mi fazla? Merak etmeyin çünkü siz kendi sırtınızda kendi ışığınızı taşırsınız. Yolunuza bir aydınlık yaparsınız. Bazı işlerin yavaş gitmesi kaplumbağa gibi sizi geriyor olabilir. Bakın kocaman bir kaplumbağa çıktı. Ee, olabilir. Bir de ev sahibi olacaksınız. İnşallah evi olmayanlar ev yurt sahibi olacak. Onu da söyleyelim. Ve burada iki kişi konuşurken üçüncü kişinin araya girip arayı bozmak gibi, nifak sokmak gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ya da bir ilişkiniz var, üçüncü kişi araya girdi ya da evliliğiniz var, üçüncü kişi araya girdi. Şöyle bir kenara itin bakalım şu üçüncü kişiyi. Kendi hayatınıza bakın lütfen, çünkü burada renkli ve hareketli bir yaşama geçiş var. Güzellikler yaşayacaksınız. Duygularınızı hiç bu kadar güzel ifade edemediğiniz bir dönemdesiniz. Yani e, edeceksiniz, pardon, edemediğiniz bir dönemden çıkıp duygularınızı ifade edeceksiniz. Ağzınızdan bal damlıyor, karşı taraftan da size böyle bir tatlılık, güzellikle yaklaşım olacak diye düşünüyorum, düşünüyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir de bakalım, şöyle bir de bakalım. Kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi var burada. Aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak var e, hayalinizde, niyetinizde. Güçlenmek ve refaha ermek var arkadaşlar kartımızda. Ve bir şeyleri kestirip atabilir, ikilemlerden kurtulabilirsiniz. Karar vermekte zorlanıyorsanız zorlanmayacaksınız. Net ve keskin bir karar almaya niyet almak lazım. Siz bir net olun bakalım. Kendinizi bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek, işte burada bir şeylerden kurtulmak istiyorum der gibisiniz.
Bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak zorundasınız. Ne yapalım? Atsanız atılmıyor, satsanız satılmıyor. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Öfke doğuracak durumlar var ise bunlarda da sabrınızı lütfen koruyun. Şöyle bir frenleyin kendinizi. Süreci zamana bırakmak ve acele etmemek. Bazı konularda çok acelecisiniz. Bazı konularda da çok yavaşsınız. Böyle bir sıkıntı var burada. Ama ne olursa olsun siz çözüm odaklısınız. Çünkü anahtar sizde arkadaşlar. Bir şeyleri açar, o kapıyı açar, o kapıdan içeride girersiniz diye düşünüyorum, düşünüyorum. Bir mevzuyu aydınlığa çevirirsiniz, bir mevzudan kurtulursunuz. Rabbimin izniyle bana onu anlatıyor. Ve burada diyorsunuz ki ben huzuru, ışığı, pozitif enerjiyi seçiyorum diyorsunuz. Yaşamıma güzel insanlar gelecek. Ben bunun farkındayım. Güzellikleri de alıp kabul ediyorum. Bütün kapılarım dostluğa, güzelliğe, mutluluğa, huzura ve paraya açık diyorsunuz. Ben Rabbime güveniyorum. Ben ona yönlendirdim olayı diyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım güzellikler gelsin hayatınıza. Güzellikler olsun Rabbimin izniyle. İnşallah hayatınıza bolluk bereket enerjisi gelir diye duamızı edelim. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. E, biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Faturanız kesilir arkadaşlar. Faturalı çalışıyorum. E, her şey yasaya ve hukuka aykırı, hiçbir şey yok. Her şey yasaya ve hukuka uygun bir şekilde ilerliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.